Bu kez tabii radyo programına çıkması dolayısıyla sorulara verdiği cevaplar daha farklı, konuyu daha farklı yere taşıdı ve Bayraktar'ın e, açıklamaları ister istemez tabii ki önemli bir gündem maddesi olarak karşımıza çıktı. Aslına bakarsanız Türkiye'de on yedi yirmi beş Aralık olay bilinen süreç sağlıklı olarak ilgili bu konuda aslına bakarsanız yine C H P'nin de büyük eksiklikleri var.
Biliyorum ama yanır. Hele de bu yemek tuzlu yemek. Onu sürekli yandırır bu tuzlu yemek.
Neden? on yedi Aralık e, sürecinden sonra C H P'nin e, bu konuyla ilgili e, araştırma önergesi baştan vermemesi, soruşturma önergesi, e, soruşturma komisyonu kurulmasına
Herhalde kenarı çıkarmaya çalışıyor.
Hı.
ilişkin önerge vermemesi, seçime ancak on beş gün kala
Ona göre öyle kaşınıyor. Bak bak.
O şeyi, şeyi çıkarmaya çalışıyor.
on yedi Mart'ta işte olağanüstü meclis toplantıya çağırması da önemli bir eksik.
He, ondan yoksa piresi yok bunun ya. O gün bak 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 suyu töktün.
Yine aynı şekilde e, komisyon kurulmasına ilişkin e, isim bildirme sürecini kırk beş gün e, geciktirmesi ve komisyon ancak Mayıs ayında, düşün on yedi Aralık'ta meydana gelen olayın ilgili
Oğlum niye töktün suyu? Avarasın ya. Paçan gibi niye töktün suyu? Kuzum.
En son sen yaparım.
soruşturma komisyonu ancak Mayıs ayının
Çınar.
Şunu keseyim de.
ortalarına doğru kurulabildiği içinden.